Merhabalar. <clears throat> Hani bazen aklınıza gelir böyle bir konu. O an yazdınız, yazdınız, yoksa yani uçar gider. Yani aynısını anlatmak biraz gerçekten her zaman olmayabiliyor. Yani yazarlıkta bu vardır. Yazarlar, yazarız, yazılır. Şu anda işte epeydir yani yazmadığım için, dok- dokümanter olarak kullanmadığım için e, konuyu ve kanalımdan sizlere aktarmaya çalıştığımdan genelde doğal olarak anlatıyorum. Ama bazen de hakikaten notlar almak gerekiyor. Yani o notları açmak gerekiyor. Bazen bir tane notla birçok konuyu anlatabilecek şekilde formülize, formülize etmiş olabiliyorum. Fakat bazen de o enstantaneyi kaçırmamam gerekiyor. Şu anda öyle bir durum gerçekleşti. Konumuz yine yapay zeka. Yani epeydir artık başımızın püsküllüsü mü diyelim hayırlısı. Yani nedir bu bizim yapay zekadan çektiğimiz filan gibi. Anlatıyorum. İşte bir arkadaş ilk yapay zekanın şu işte malzemeyle başladığını vesaire, işte bir malzeme var onunla başladığını söylemişti. Oradan belki ilham alarak düşünürken birdenbire aklıma geldi. Başlıyorum. Yani yapay zekanın babası saattir bence. Saatler. Çalar saatleri bilirsiniz. Eski kurumalı, sonra kurumalı arabalar, kurumalı bebekler, oyuncaklar. Fakat saatlerle başlamış, kurulurdu çok eski zamanlardan beri. Elektrikli saatlere gelene kadar. Biraz cümle düşüklüğü olacak, idare edelim. Elektrikli veya benzer enerjilerden sonraki başı elektrik çeker. Masalarımızı, duvarlarımızı, kollarımızı, her yeri süslemeye başladı ve bilgisayarlara geçildi. Hızlı geçersek bilgisayarların torunları şu anki yapay zekalar sayısız bilgisayar uygulamalarından oluşuyor. Bilgisayarlarda sayısız saatler gibi kurulmuş, yani kurgulanmış düzeneklerden yapay zekada henüz emek aşamasında ya da fakat hızla bizi geçme durumunda şu an. İçinde etrafındaki organize olmuş, sayısız kurulmuş, kurgulanmış düzenekler, sistemler ile. Açtıkça açabiliriz konuyu daha. Her geçen her geçen zamanda beyin gibi artık her yeni değişik kurguyu, düzeneyi, sistemi de emerek sayısız, gittikçe mikrolaşan mikro güce, makro güce, bizim beyin gücümüze doğru geliyor. Hızda geçti. Öğrenmede çoğu konuda geçti bize, fakat hayal gücümüze erişebilecek mi? Erişir ve hatta geçer mi? Bekleyip göreceğiz. Elimizle besleyip büyüttüğümüz bize karşı ne yapacağını, bize hayatı kolaylaştırsın, güzelleştirsin derken. Hayırlısı her şeyin. Hoşça kalın.